Rızası için dilenciye sadaka. Yazık bak, köye dilenci geldi. La mikrop bulaştıracaksın, yaklaşma la, git la, Allah versin la. Bak yazık, dilenciyle ne biçim konuşuyor görüyor musunuz? Dilenci gel buraya, ben vereceğim sana. Gel, boş ver onu. Aa, yardım ediyor. Amma keriz adam değil mi babacım, sen başka birisinin kazandığın parayı niye veriyorsun la? Acımasız vicdansız, al bakalım. Galiba ben fikrimi değiştireceğim. Ben şimdi sana bir tane de double hamburger hazırlayacağım. Karnını iyice bir doyur. Allah razı olsun, sizin gibi insanlar kaldı mı? Galiba aradığım hayırlı evlat buymuş. Ne? O muymuş? Şey babacım, ben de verecektim. Şaka yaptım lan, şaka yaptım la. Ne? Ne şakası? Gör işte bak, herkes baksın bak, bu fakir dilenciye para veriyorum. Babacım görüyor musun bak nasıl veriyorum bak. Al bak, şuralara atayım da buradan topla sen, tamam mı? Ne kadar çok verdim görüyorsunuz değil mi ey vatandaş? <laughs> Yalancı. Hanginizin daha hayırlı olduğuna bir türlü karar veremedim. Niye karar veremiyorum babacım, benim işte. Karar veremediğim için aranızda çekiliş yapacağız. Bu çarkı şimdi döndüreceğim. Hanginiz çıkarsa mirasımı o kazanacak. Şey tamam, ben kabul ediyorum. Tabii kabul edersin. Karakter yarışması yapsan kabul etmezdin.